Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Hoş bulduk, hoş bulduk.
İyi ya, diyor.
E, değirmenci sensin öyle mi?
Efendim?
İsminiz ne?
Seyfettin.
Seyfettin Bey. E bu değirmen yani su değirmeni oluyor değil mi? Adı ne? Değirmenin başka bir adı var mı?
Yok, Cin Değirmeni derler buraya.
Cin değirmeni. Ee, sen şöyle geç, ben şuradan bir şeyi çekeyim bakalım. Şimdi çalışıyor bu, faal diyor şu anda.
Ha, çalışıyor.
Çalışıyor, onu uyutuyor.
Evet.
Başka e, şeyde mi yapıyorsunuz? Undan başka bulgur da yapıyorsunuz, yarma yapıyorsunuz.
Bulgur yapıyor. Hayvanlar yem yapıyor.
Hayvanlar yem yapıyorsunuz. Yani bu kaç senelik aşağı yukarı ne kadardır bu değirmen, kimlerden geliyor tabii?
Bu Yunan zamanlarından kalma.
Yunan zamanından kalma.
Zamanından ha.
Peki bu Yunan zamanından sonra kimler? Hep sizin köy mü çalıştırmış?
Yok. Bilmiyorum şimdi tam dürüst bilmiyorum.
Kim çalıştı?
Dededen gelen bir şey böyle.
Siz dedelerden geliyor tabii.
Dedelerden gelen.
Mesela kaç senelik aşağı yukarı sen bildin bileli var mı?
Bizim, benim bildiğim bileli biz elli sene oldu babam buraya almış. Daha önce de Musucalı'dan yakın köyde dedem sahibi.
Musucalı'dan çalıştırıyorsun. He. Evet.
O zaman
Onlar çalıştırıyor. O yandan bu yana siz çalıştırıyorsunuz.
ha.
Dediğin gibi Yunan zamanından kalma diyorsun ha.
Tabii tabii.
Çok eski o zaman ya.
on bir tane mi değirmen varmış bu derede. Hemen bitti şimdi, hepsi bitti.
on bir tane varmış. Bir bu kalıyor.
Ha, bir bu kaldı.
Diğerler hepsi bitiyor. Evet.
Oradan un çıkıyor. Peki ben bunun şimdi bunun mesela yukarıda çark var, motor var. Onlar onlar mı çeviriyor buna?
Bu elektrik üretiyor.
O elektrik üretiyor.
İhtiyacımızda elektrik üretiyor.
Kendi ihtiyacınız elektriği oradan sağlıyorsunuz.
Evet.
Yani bu bunun altından dönüyor. Bu da bu sulan ayrıyeten onu diyor.
Bunun altında ayrı bir daha var. Bir de buradan görünür mü? Sen ses bir açık.
Buradan görülüyor mu? Evet. Tamam. Çok bayağı süratli geliyor ya.
Tabii buradan tabii geliyor. Buradan iniyor.
Ee, tamam. Burada sadece sizin kaldığınız yerler var değil mi?
Evet, evet.
Şey olarak başka şey e, şu köy ne köydü? Bir tane köy Musacalı.
Musacalı.
Sizin köy ondan sonra mı?
Ondan sonra geliyor.
Ondan sonra geliyor. Evet. Peki o elektrik üretme işine e, ne koyuyorsunuz? Sadece oraya su, aynı çark var, suyu çeviriyor.
Var, jeneratör var orada.
Jenet, jeneratör var.
Tabii.
O üretimi onu mu yapıyor, motor?
Üretim o yapıyor.
O yapıyor. Yani peki depolayabiliyor musunuz mu ceyranı?
Defel yapmıyoruz. Hemen geldiği gibi kullanıyoruz.
Depo. Geldiği gibi kullanıyorsunuz yani. Yani şu gelen ceyran bile oradan şu anda.
Bu elektrik. Ha, bu elektrik.
Vay be. Peki bu mesela diyelim bir tenike ona ne kadar zamanda öğütüyor bu?
Bu saatte üç teneke falan anca uyudu.
Saatte falan üç tenike.
Üç teneke yani bunlar.
Ee, yani tabii az çalışıyor.
Çok kısıtlı gelen olmadığından gari. Yani gelen de olmuyor fazla. Göstermelik kadar bir şey kaldı zaten. Yok başka bir.
Tabii tabii. Tabii şimdi bu eski değirmenler öldü yani. Bak şu dere üzerinde bizim o tarafta da bir yığın değirmen vardı.
Öldü, bitti, bitti. Hep kalmadı.
Hiçbir tanesi çalışmıyor mesela.
Bu civarda da kalmadı.
Çalışmıyor.
Bundan bir bu kaldı.
Evet. Evet.
Hadi siz geriden gelen nesil de görsün nasıl oluyor.
Ya görsün tabii canım, bu güzel bir şey yani. Ya bu taş. Bu taşın altında bir tane daha taş var.
Bir tane taş var.
Yani o ortada buğday.
Evet.
Bunları öğütüyor yani. Şu anda buradan buğdayı dökülüyor.
Diyelim mesela sen bunun başında beklemeyle yani ekmeğini çıkaramazsın.
Çıkaramam.
Çıkaramazsın.
Bir yemeğimi alırsam alırım. Akşam kadar öğütürsem
Anca yine. Kaç kişi geliyor? Kaç kişi mesela geliyor günde? Bayağı gelen oluyor mu?
günde bir olmaz olmaz, günde olmaz. O he, üç beş günde bir sefer bir gelen olursa olur.
üç beş günde bir mi? Nasıl oluyor? Ee,
Ona da alsan bir gömleğini alırsın zaten. O da
peki bu senin kendi arazileriniz burada, tarlalarınız burada, hayvanlarınız burada.
ha, arazimiz burada olduğundan. Tabii.
Hem onlara bakıyorsunuz hem burayı idare ediyorsunuz.
Ya oraya bakıyoruz bizden ha.
Evet, evet.
Bunu idareten böyle çeviriyoruz.
Evet.
Yoksa beklenip de olmaz olmaz.
Öbür türlü tek başına burası kurtarmaz diyorsun.
Bitti zaten. üç beş günde iki çuval un gelecek.
Evet.
Ondan para kazanılmaz ki ya.
Evet. Ya şimdi millet hep hazıra kaçıyor tabii. Hazır.
Hazırı, hazırı gidiyor tabii.
Hazır. Yani bu barsı öyle çalıştırmak için bu kepekli un çok güzel bir şey. Ben bunu maldan da uyutturuyordum. Maldandaki de elektrik de değirmen. Ne yapıyor? Elektrik değirmeni yakıyor ona.
Yaka.
Yakıyor ona mesela. Bunun gibi şey yapmıyor yani.
Süratli oluyor.
Bu sonra ayrı bir lezzet veriyor. Mesela bunu
Bu yirmi dört saat böyle dönsen ısınmaz bu un.
ısınmaz diyor.
Aynı böyle.
Aynı şey yapar şimdi yakmaz diyorsun. Bunun sen bak bak işine bak. Bak. Nene sen kaç senedir buradasın?
Oğlan bilir oğlum, ben bilmem yavrum.
Şimdi senin beyin sağ mı? Vefat etti. Daha önce o mu çalıştırıyordu burayı? Beyin mi çalıştırıyordu? Diyelim onun dedesi de vardı. Dedesi vardı daha önce. Oğlanın dediğine göre Yunan zamanındanmış bu değirmen.
Ya ya.
Yunan zamanındanmış. Demek ki senin beyinin babası çalıştırıyor. Oradan senin beyin derken şimdi Musa oğlan çalıştırıyor.
Oğlan çok.
Yani çok eski yani mazisi çok eski bir değirmen.
Oğlan bir gelsin madem. Oğlan bir gelsin madem.
Oğlanı ben çektim içeride. Yani çektim biraz. Da şuralara çekeceğim bakalım şunu görüntüleyeyim. Bu su da aynı metten mi geliyor?
Aynı.
Aynı metten geliyor.
Aynı aynı.
Yani içilen bir su, kullanılan su diyorsun.
Yok kullanılıyor da içi içmiyor.
İçmiyorsunuz, kullanıyorsunuz, içmiyorsunuz.
Biraz orada tulumba var.
Evet. Tulumba yerden kullanıyor, çıkıyor. Evet.
Ya kullanılıyor temiz, temiz şey yapıyor.
Evet. Bu ceviz de çok eski ha. Ya. Allah bilir belki o zamandan.
Normal ceviz diyor orada. Vardır, üç yüz senelik vardır diyor da.
Kaç senelik diyor?
üç yüz senelik vardır diyor.
üç yüz senelik ha. Hemen hemen mazi değirmeninle bir gibi.
Ha öyledir. Ya çok yaş. Ya onun da ömrü bitiyor galiba.
Bitiyor evet. Veriyor mu yine ceviz?
Yapmıyorlar ya.
Az veriyor ha.
Bu şimdi ne çayı diyorsun sen bana?
O ocak çay oluyor bu.
Ocak çayı bu ha, yayla çayı diyor.
Ya. Burada beğenmiyorlar galiba.
Ne bir selam.
<laughs> İsti oluyor.
<laughs> Ya yeni nesil neyi beğeniyor ki?
Bir başıma kaldım burada.
Yeni yeni nesil yani örf ve
Beğenmiyorlar.
Yok halimi gelip soran.
ananelerimizi unutuyor yani, sürdürmüyor.
Ölüm ölüm öldüm burada.
Yani bu şu değirmenin mesela son sahibi belki sensin.
Duvarlar da
Belki
Öyle öyle.
konuşmuyor.
senden sonra senin evlatlar bunu çalıştırmayacak.
Çalışmaz.
Dertlerimi
Son biter.
Tabii ya.
bölüşmüyor.
Çünkü bunlar tükenen biten meslekler yani.
Zalim kullar, zalim kullar
Ayağımız uğurlumuş yine ya bak.
Üç çuval
Vallahi ya.
gülüşüyor.
geldi.
Kaç o? Üç çuval mı gitti dedi.
Ölüm ölüm öldüm burada.
İyi. Traktörle gelmiş maşallah.
Ölüm ölüm öldüm burada.
Sizin köyden mi?
Kaylanlar.
He.
Köylü sağlığı ya.
Nereden buradan yukarıdan mı geliyor? Nereden geliyorsun sen? Yukarıdan geliyorsun. He. Ne köyü dedin?
Gaylan köyü.
Gaylan köyü. Bu Maruflar'dan ileride mi oluyor? Nasıl oluyor? Maruflar'dan ileride oluyor. He.
Az ileride.
He.
Yayan bir saat.
İyi maşallah, siz de bundan yiyorsunuz herhalde. Hazır un yemiyorsunuz ha? Bu daha sağlıklı ama yeni nesil bilmiyor bunu.
Ötekinden
Evet. Çok sağlıklı.
Oğlum iyi gene. Duvarlarda konuşmuyor.
Ee, bizimki hemen hemen bitiyor. Az, az bir şey kalmış ha.
Senin azaldı.
Ee, bu şu ne? Ölçü mü o? Ölçü aleti mi?
Onu vurup derler. Onu hak almak için.
Uruk mu?
Hak al.
Nasıl? Nasıl? Uruk mu?
Tabii vurup derler ona.
Uruk. He, başka?
Şimdi onun dört tanesi bir teneke olur zaten de.
Ha, dört tane ölçü bir teneke oluyor.
Bir teneke oluyor. Şimdi onu para vermeyeceğiz zaman adam.
He?
Parası yoksa, para vermeyeceksen
He.
Bayram olur, seyran olur.
hak veriyor adam.
He.
Heh.
Hepsi bana haram olur.
Şimdi peki diyelim para vermeyecek.
Para vermeyecek.
Yerine un verecek.
Un verecek.
E, kaç kiloda bir ölçek alıyorsun sen ona?
Sayılı gün, sayılı gün gitmez durur.
Ben bu çuvaldan böyle bir dolu alıyorum buna.
Bir dolu alıyorsun.
Bir dolu alıyorum.
O sana kurtarıyor yani.
Ölüm ölüm öldüm burada.
Kurtarıyor.
Kurtarıyor, iyi.
Öyle
Doğru ya.
Bilmiyorum nasıl etsem,
Dağ başında parası olmaz veya dediğin gibi
Ha, parası olmaz.
nasıl
şeyden un olarak alırsın yani.
Tabii önceden öyle bir insanlar. Hak var.
Evet.
kurtulurum ölümsüzken.
Hak.
Hak derler ona.
Evet, hak diyorlar, evet.
Ölüm ölüm öldüm burada.
Buldum. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Allah iyilik versin.
Merhaba.
Merhaba amca, hoş geldin abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin, sağ ol. Ha, çektik.
Burada.
Bu değer, tek değirmen galiba.
Uyuyoruz yani, burada geliyor.
Bu yörede bu tek herhalde değirmen.
Tek, tek.
Evet.
Geliyoruz, ekinlerimizi uyuyoruz, işte un yapıyoruz.
Ne mutlu ya, ne mutlu ya.
Yalnız tabii öteki una benzemez bu. Sağlıklı oluyor bir yerde.
Bu sağlıklı.
Evet. İyi.
Bu yine unu elekten geçiriyoruz değil mi?
Elekten geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Bir elekten geçiriyoruz. Aslında elekten fazla geçirmemek lazım. Kepeği de bağırsakları çalıştırıyor. Bir de o da var.
Şimdi fazla geçmiyor gene o.
He.
Aşırı geçmiyor.
Aşırı geçirmiyor.
Gene kepekli olarak kalıyor.
Evet.
Yani öteki ekmekten bu daha lezzetli düşüyor yediğin zaman.
Daha lezzetli tabii tabii. Sağlık yönünden bu daha güzel.
Evet.
Ama bunu bizim yeni yetişen...
Az mı? Çok az oldu.
Oh, çayımız da oldu maşallah.
Ay oldu.
Çay dediğin gibi odun su.
Ya bir dakika dur, bir dakika. Üşüttük kendimizi.